Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Son birkaç haftadır şunu anladım ki benzinli araçlarda L P G var veya yok, benzin filtreleri çok nadirdir değişiyor. Yani değişmiyor çoğunluğu. Bunun için de bu konuyla alakalı daha sık video yapmaya karar verdiğim için şu anda bu videoyu yapıyorum. Bu üçüncü video benzin filtresiyle alakalı. Ve bu araç da şu anda yüz otuz binde. Bakalım nasıl bir filtre çıkacak, ne derece kirli. Onu göreceğiz. Filtreyi söküyorum. Araç sahibi kameramanlığımı yapıyor sağ olsun Muhammed kardeşim. Benzin sıçrayabilir. Dikkat et. Biraz geri çekil istersen. Yok, sıçramadı. İki tane jackı var burada. Jackları söktük. Gel benimle. Şu şekilde sakin bir şekilde saldığımız zaman temiz geliyor. Ne yapıyoruz? Yere vuracağız ki bunun içinde bir şey var. İçinde bir şeyler kırılmış.
İlginç.
Hatta biz bunu açalım bence.
Olur.
İçinde bir şey kırılmış, bunu ses yapıyor.
Markası ne?
Markasını boş ver ya. Önemli bir marka değil. Ben daha önce hiç görmediğim bir marka. Sardes. Gel şimdi. Bunun da yönü var. Şu tarafta kir kalıyor. Normalde.
Evet.
Daha yakın çekebilirsin. Hatta bizim bardaklardan bir tanesini dolduralım mı? Şimdi biraz doldurup önce bir çalkalayalım. Hatta şu alttaki temiz olanını alalım biz. Yaklaştır. Bu tarafına da bakalım. Yani süzülerek karşı tarafa geçebildi mi acaba? Geçmiş. Bakın ok işareti burada. Bu motor tarafı. Bir tane daha bulalım mı? Bardak. Bir saniye geliyorum.
Zaten bunun içi dağılmış anladığım kadarıyla. Dağınık. Şöyle bir şey ya. Biz şimdi bunun içini de keseceğiz. Ne olmuş ne bitmiş. Hani hep orijinal parça, kaliteli parça diyoruz ya arkadaşlar. İşte tam olarak bundan bahsediyoruz. Belki de içinde su almıştır, içi çürümüştür, bilemiyorum. Ama açacağım sizler için birazdan ve göreceğiz içinde neler olmuş neler bitmiş. Dur dur. Sacdan yapmak bir filtre bu. Yan keskiyle böyle çok kolay açılabiliyor. Kaynaklı değil. Yorumlarda arkadaşım bir usta keşke içini açsaydım demişti de. O arkadaşa buradan selam olsun. Şimdi Muhammed diyormuş o bendim. <laughs> Sen değildin değil mi Muhammed?
Ben değildim. Ama merak etmiyor değiliz yani içini.
Ben merak etmiyorum. Çünkü biliyorum ne çıkacağını. Daha önce çok açmışlığım var. Belki içinden filtre kağıdı bile çıkmayacak. Yani ben içinden filtre kağıdı bile çıkmayan filtre gördüm. Rusya'da görmüştüm. Boş tenekeyi adam yapmış. Satmış. Durdurdun galiba. Problem değil. Şöyle biraz daha açayım.
Kağıdı var mı?
Var. Filtre kağıdı var. Çok şükür.
Sürpriz kutu.
Kinder. Kinder yumurta gibi bir şey oldu değil mi? Büyükler için. Tek farkı büyükler için olması. Neyse o. Ya ben yoruldum ya da bu direniyor. İkisinden birisi.
İkisi de.
İkisi de değil mi? O da direniyor, ben de yoruldum. Bayağı bir yordu beni.
Evet.
Da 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 dan çıktı. İçinde sallanan neydi acaba? Onu merak ettim. Böyle bir filtre.
Bilye mi var içinde? Yok.
İçinde ha, tamam, saç parçası var. Şunun arka tarafı çıkmış, dağılmış ve ne olmuş biliyor musun? Onun arka tarafı çıkıp dağıldığı zaman filtre vazifesini yapamaz. Bir saniye izah edeceğim. Şunu dökeyim. Bak şimdi. Bunun şurada yapışık olması gerekiyor. Yani şangur şungur oynamaması gerekiyor ki şuradan yakıtın direkt geçmesini sağlamasın. Yani bu filtre içeriden dağılmış ve vazifesini zaten yapmıyordu. Neden?
İyi ki değiştirmişiz değil mi?
Çünkü man değil, boş değil, mahle değil, kalite değil. Yani bunu buraya yapıştırmışlar. Nasıl bir mantıktır ki benzinin içinde onun yapışkan kalacağını düşünmüşler. Çok enteresan. İyi ki de değiştirmişiz tabii ki. Çünkü buradan giriyor, buradan çıkıp direkt şuradan devam ediyordu senin yakıtın. Yani filtre zaten vazifesini yapmıyordu. Yeni filtremiz man filtre. Kaliteden şaşmıyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoları beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, boş dahi olsa yorum bırakmayı ihmal etmeyin ki kanalımıza destek sağlamış olasınız. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.